Merhaba arkadaşlar, bu sefer yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar yine Slice It All'a devam ediyoruz. Neden sürekli Slice It All geliyor diye sorarsanız, bir seriyi bitirmeden bir seriye başlamak istemedim arkadaşlar. Bundan sonraki bölüm final yaparız. O yüzden şimdi biraz oynayalım. Şu an 96. seviyedeyim. Bu bölüm 105'e kadar geliriz. Evet, yine bir reklam. Şu 5 saniye geçsin de bari oynayayım 2 dakika. Tamam. Devam ediyoruz. 8100 altın kazandık. Doğru, 50x'e tutturmuştuk değil mi? Şuradan bir bıçaklara bakalım. Şunu almaya çalışacağım. Şu kahverengi saplı olanı ya da şu 135.000 olanı. Bir kere daha 50x tutturursak çok güzel olacak bizim için. Kalemleri kesiyoruz. Oyun biraz kastı. Denetim noktası. Uy, düşüyordum. Tuğlaları da keselim. Af. Keşke biraz daha bassaydım. 2x ne ya? Rahatlama seansı. Ayağımıza geldi. İzleyin. Uf, çok güzeldi. Bunların sesine de bayılıyorum. Bir kere daha. Af, olmadı. Şimdi oldu. Oldu be 50x. Evet, Astronaut in the Ocean. Eksi geldi. Basmayacağım ekrana çünkü Play Store'a götürecek kesin bizi. Ve 8150 altında. Çok iyi. Yaklaşıyoruz istediğimiz bıçağı almaya. Ben video dışı zaten bayağı seviye atladım, 30 seviye falan.
Şuralar benim gıcık ediyor. Domino's Pizza. Hani domino taşları var ya, ondan. Domino's Pizza dedim. Hayır. Orayı kesmeden olmaz. Evet, hepsini kestik. Biçtik. Hayır. Heh. Ve 3x, 50x çok yaklaşmıştı. Evet, bu çakması galiba oyunun. Snake IO'yu. Hani çakması gibi bir şey. 3x çok kötü oldu bu bizi çok. Seviye 100. 105'te bırakırız videoyu. Hayır ya. Üf. Hatta şöyle ölelim bilerek. Oradan tekrar başlayacağım. Onu ıskalamamam lazım. Evet, bir saçma oyuncu daha. Eksi 10 yaptı. 50x yapsana, 5 bölü niye yapıyorsun? Matematik bilmiyor galiba bu arkadaş. Hayır ya. Elmalardan bir şey olmaz ama elmaları şey yapabiliriz. Elmaları atlarsak bir şey olmaz. Ya hadi. Heh. Bu oyun bir yandan şey alıyor, stres alıyor. Bir yandan da stres ediyor. İki huylu oyun. Kesemeyince sinir ediyor insanı. Legolara geldik. Çok temiz. Yes, 50x. Evet, DRS 21. Ben 19'u daha çok seviyorum açıkçası. 50x ve 8450 altında. 101. seviyedeyiz. Çok güzel kesmedim mi? Hadi ya. Denetim noktası.
50x tutturucu oldum ama bu sefer tutmadı. Seviye 102. Bu oyunu ben reklamlarda görmüştüm ama sonra yüklemek istemedim. Sonra bir yükleyeyim dedim. Çok hoşuma gitti. Videosunu çektim. Seriyi başlattım. Bundan sonraki Slice It All videosu ama büyük bir ihtimalle şey olur. Final olur. Onu da kesemedim. O yüzden tekrar başladım. Sütunlar nasıl havada duruyor acaba? Keselim oğlum. Hadi bakalım. Bunu kesememiştik. Keselim. Bak ya, bak ya. Yine aynı şey olacak. Olmadı. Çok temiz kesti. Bir kere daha hop. Bir de şimdi 50x tutturursam 10.000 altın falan gelebilir. İnşallah tuttururum. Tutturdum be 50x'i. Bayağı para gelecek bundan. Üf ya, çok reklam çıkıyor ama. Bu oyunun tek sıkıntısı bu. 13.950. Bir 50x daha tutturursak çok güzel olur. 135.000 altına çok az kaldı. O bıçağı alacağım ben. Legolar. 50x. 50x tutturucusu oldum resmen. Çok güzel kesti. Bu da rahatlama oyunu sanırım. Direkt parçaladım ben ama. Ya ama bu kadar da az verme ya. Çok az verdi. 50x tutturduğumuz boşuna oldu. Boşuna sevindik. Pastalarımızı da keselim. Her şeyin içinden gökkuşağı çıkıyor.
Yardım. Tuğlaları yardım. Donutları da keselim. Hop. Ya hayır ya. Kesemedim. Getir. <laughs> O müziği nerede duysam tanırım. Tamam. Güzel. Fena değil. 6x. Hadi bari 2000 yani bunda 50x tutturalım da bıçağı alıp bitirelim videoyu. Legoları tam şöyle oturtursam. Oo, çok güzel kestim. Tekliği atlayabiliriz. Önemli değil o. 10x. Fena değil. Hadi ama 2000 ver. O kadar kestim. Büyük ihtimalle vermeyecek. 490. Bari arkadaşlar şu 105'i falan seviyeye geldik ama o bıçağı alıp bitirelim bence. Zaten az kaldı. Hadi be 50x ya. Ve 50x'i tutturdum.
Hi, name's Deadpool. Perhaps you've heard of me.
Deadpool.
Let the games begin! Not helping.
Ve 4550 altında geldi. Bıçağı alıp bitiriyorum. Allah. Neyse. Tekrar başlat. Yine reklam verecek 2 saat. Evet. Ve bitiriyorum. Aldım. Bir deneyelim bakalım nasılmış. Oo, çok güzel kesiyor ama. Pışık. Bu turda bitirip videoyu bitireceğim. Mavi şeylere de sapladım. İskambil kağıtlarını kesemedim. Hepsi yere yıkıldı. Hadi be, biteceğim artık seviye. Ne kadar uzunmuş. Hadi bunda da 50x'i tutturalım. 50x. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.